on altıncı testimizde bu soruyu da bitiriyoruz gençler. Bu sefer de bize ne soruyor? Tasarı soruyor. Tasarı ne demek? Tasarlamak deyimini duymuşsunuzdur daha önce. Planlamak demek tasarlamak. O zaman tasarı da plan demek. Yapmayı planladığımız şeyler yani. Hemen bakalım. Bu şiir kitabını çevirebileceğimi sanmıyorum. Burada bir tahmin var. Sanmıyorum diyor. Bu bir tasarı olamaz. Attım. Kaldı ki şiirin çevrilebileceğine de inanmıyorum. Şimdi burada da önyargı gibi bir şey var değil mi? O da tahmin aslında, yüksek bir tahmin. Bu şiirin diyor çevrilebileceğine inanmıyorum. Bence çevrilemez diyor yani. O yüzden B'yi de attım. Şiiri ait olduğu dilden alıp başka bir dile aktarırsanız bir koşul cümlesi, o şiirin tılsımı bozulur. Bana koşul değil tasarı cümlesi soruyor. O yüzden bunu da geçtim. Tabii boş durmak da bana göre değil. Bu hiçbir şey cümlesi değil. Bunu direkt attım. Bu yaz James Thurber'ın, ben acaba doğru mu okuyorum? James Thurber, sanki Thurber daha doğru. Thurber'ın e, Further Fables, doğru mu okudum bilmiyorum. Okumadıysam da affola adlı eserini Türkçe'ye çevirmeyi planlıyorum. Beni buradaki Thurber, Fables falan hiç ilgilendirmiyor. Beni şurası ilgilendiriyor. Tasarı dediğim plandır. O zaman planlıyorum diyorsa bu bir tasarı cümlesidir arkadaşım.